Merhaba çocuklar. Bugünkü matematik dersimizde zamanı ölçme kavramlarına devam edeceğiz. Dakika, saat, saat, gün, gün, hafta, hafta, ay, yıl kavramları ile ilgili bilgiler edinip akabinde problem çözeceğiz. Çocuklar, analog saatlere bakalım. Analog saatimizi hatırlıyorsunuz değil mi çocuklar? Analog saatte rakamlar vardı 1'den 12'ye kadar ve ard arda gelen her bir rakamın arası 5'er dakikaydı. 1 ile 2'nin arası 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60 dakika. Saatim şu anda 2. Saatim şu anda 2. Yelkovanım ilerliyor. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55 ve 60 oldu. 60 dakika geçti. Biraz önce saatim 2 iken şu anda saatim 3 oldu. Demek ki 1 saat 60 dakika. 1 saat 60 dakika. Ve çocuklar gün ve saat ilişkisine bakacak olursak bir gün 24 saattir dedik. Hani bir gün 24 saati, 12 saati öğleden önce, 12 saati öğleden sonra kavramlarımızı daha önce öğrenmiştik ya. Dünya çocuklar kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru dönüyor. Bu dönüşü tam bir gün sürüyor. Bir günde 24 saati değil mi? Tekrar söylüyoruz. Dünya kendi ekseni etrafında bir tur atıyor ve bu dönüşü bir gündür. 24 saatte tamamlıyordur bu dönüşünü. Ve bu dönüşüyle gece ve gündüz oluyordur. O halde tekrar söyleyelim. Bir gün 24 saattir. Demek ki dakikalar birleşince saatleri oluşturuyor. Saatler birleşince gün meydana geliyor. Peki günler bir araya gelince ne gelir? Tabii ki haftalar oluşur değil mi çocuklar? Günler bir araya gelince de haftalar oluşur. Bakalım. Bir hafta 7 gündür. Biz haftayı biliyoruz zaten. Önceki senede öğrenmiştik. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar olmak üzere tam 7 tane günümüz vardır. Bu günlerin hafta içi ve hafta sonu olmak üzere iki gruba ayırıyoruz değil mi? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma günleri hafta içi günlerdir ve biz pazartesiden cumaya kadar olan günlerde okula geliriz. Cumartesi ve pazar hafta sonu günleridir. O günlerde de tatil yaparız. Okula gittiğimiz ilk gün pazartesi günüdür. İstiklal Marşı okuruz değil mi sabahleyin? Daha sonra okulda geçireceğimiz son günde cuma günüdür. Çıkışta da tekrar İstiklal Marşı okuruz. Demek ki haftanın 5 günü hafta içi, 2 günü de hafta sonuymuş. Bir hafta 7 gündür. Bir hafta 7 gün.
Çocuklar, haftalar birleşerek neyi oluşuyordu? Bir hafta 7 gün dedik. Haftalarda birleşerek ayı oluşturur. Aylar 30 gün çekiyor yaklaşık olarak. Aslında bazı aylar 31, bazıları da 28. Özellikle Şubat ayı değil mi? Onun dışında başka 28 çeken yok. 30 ve 31 ve 28 olmak üzere değişik gün sayıları vardır aylarda. Biz elimizi yumruk şekline getirdiğimizde şurada kemiklerimizin oluşturduğu tümsekler 31 gün, çukurlarda 30 gün olarak kabul ediliyor. Mesela yapalım birlikte. Tümsek var 31 Ocak, birinci ayımız Ocak. Değil mi? Aşağı indik Şubat, üçüncü ayımız Mart. Bakın Ocak, Mart tümsekte kaldı. O halde onlar 31 gün çekiyor. Bunlarla ilgili tabii ellerinizle deneyebilirsiniz ama size çok önemli bir püf noktası göstereceğim biraz sonra. Ama onun öncesinde şu takvime bakmanızı istiyorum çocuklar. Küçük bir takvim yaprağı hazırladım size. Şimdi bu takvime baktığımız zaman bazı bilgiler var, rakamlar var, yazılar var. Şu altı şimdi görmeniz çok önemli değil ama bakalım. Şimdi bu takvime baktığımız zaman hangi yıla ait takvimdir? Yıl. Yılımız ne bizim? 2020. Hangi aya ait bir takvim? Hangi ay? Mayıs ayı. Peki şurada yazanlar neler? Hani biraz önce günlerimiz vardı ya çocuklar. Pazartesiden pazar gününe başlayan günlerimiz vardı. Pazar, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. İşte bu günlerin kısaltılmış halleri de yan yana verilmiş. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar olmak üzere. Bugün 1 Mayıs. Yeni bir aya başladık bugün itibariyle. Bakın 1 Mayıs hangi gün? Cuma. Bugün günlerden cuma. Peki Mayıs ayı kaç gün çekmiş? Bakın çocuklar 31 gün çekmiş. Bu mavi kısımlar hafta içi olan günlerimiz. Şu kırmızı yazdığım rakamlarda hafta sonu ya da bayram günlerini de biz kırmızıyla da gösterebiliriz. Mayıs ayında 31 gün varmış. Peki kaç tane çarşamba var Mayıs ayında? Pazar, salı, çarşamba, çar diye göstermişim burada. Bakın 1, 2, 3, 4 tane çarşamba var. Peki perşembe kaç tane? 1, 2, 3, 4 tane perşembe var. Perşembe günü. Peki cumartesi günleri Mayıs ayında kaç tane cumartesi yaşayacağız? 1, 2, 3, 4, 5 tane cumartesi yaşayacağız. Peki çocuklar, Mayıs ayında biliyorsunuz bizim milli bayramlarımızdan bir tanesi var. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. Hemen bakalım acaba 19 Mayıs bayramımız hangi gün kutlanacak? Hemen bakalım. 19 Mayıs'ı buldum. Hemen parmağımla yukarı çıktım. Salı günü kutlayacağız.
Bayramımızı. Peki 28 Mayıs hangi güne geliyormuş? Hemen buluyorum 28 Mayıs'ı. 28 Mayıs'ı buldum. Yukarı doğru çıktım. Perşembe günü. 28 Mayıs Perşembe günü. Çocuklar, biraz önce hani demiştik ya haftalar ayları oluşturur diye. Mayıs ayında da haftaları birlikte görelim. Bakın şimdi burada bir boşluk var. Çünkü Mayıs ayı Cuma günü başlamış. Pazartesiden başlamamış, Cuma'dan başlamış. Şunu görmüyorum. Çünkü bir hafta diyebilmem için tam 7 gün olmalı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gün var burada. O zaman burayı ben birinci hafta olarak kabul ediyorum. Burada da 7 gün var. İkinci hafta. Burada da 7 gün var. Üçüncü hafta. Ve burada da tam 7 gün var. Dördüncü hafta. Burada bir iki gün falan olursa onları kabul etmiyoruz. Yaklaşık olarak Mayıs ayı 31 çekebilir. Evet, 31 gün var Mayıs ayında. Ama biz problemlerde işlemler yaparken ayları 30 gün olarak hesaplıyoruz. Yaklaşık olarak 30 gün. Haftaları da hani bir ayda kaç hafta vardır dersek bir ayda 4 hafta vardır diyeceğiz. 1, 2, 3, 4 hafta, yani 4 tam hafta vardır. Pazartesiden pazar gününe kadar. Tamam mı çocuklar? Bu da bu şekilde. Aylarımıza geçelim. Biraz önce hani elimizi yumruk yapıp hangi aylar 30, hangi aylar 31 bunun hesabını yapabiliriz demiştik. Bir yılda çocuklar 12 tane ayımız var. Bir yılda 12 ayımız var. Siz bunları çok iyi biliyorsunuz eminim. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık ayları. Bu ayların bir kısmı 30 gün, bir kısmı 31 gün. Şubat ayı da 28 gün çekiyor. Şubat ayı 4 yılda bir 29 gün çekiyor. Biz bu ayların hangisi 30, hangisi 31 bunları çok kolay karıştırabilirsiniz. Hemen ellerinizi yumruk yapabilirsiniz. Ya da sizin için bir şey hazırladım. Bakın burada. Bu kızın adı Eylül. Bu delikanlının adı da Kasım. Bu ikisi evlenmeye karar vermişler ama nişanlanacaklar önce. Bakın çocuklar. Eylül ile Kasım Haziran'da nişanlanacaklar. Aslında Eylül, Kasım, Haziran, Nisan bunlar birer ay adı ama ben onları kişileştirdim. Eylül bir kızın adı oldu. Kasım da bir erkeğin adı oldu. Eylül ile Kasım Haziran'da nişanlanacaklar. Siz şu şeyi görmeyin, Nisan diye okuyun onu. Yani Eylül, Kasım, Haziran ve Nisan ayları 30 gün çekiyor.
Bu aklınızda daha kolay kalır belki. Diğer aylarımız 31 gün çekiyor. Şubat ayımız özel bir ay olduğu için 28 gün çekiyor. Eylül ile Kasım, Haziran'da nişanlanacaklar. Bu da aklınızda bulunsun. Çocuklar, bir yıl 365 gün 6 saatte, bir yıl 12 aydı. Hani Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs diye devam eden aylarımız vardı. Ve bir yıl 4 tane mevsimden oluşuyor çocuklar. Dünya kendi ekseni etrafında dönüyordu değil mi çocuklar? Hani gece ve gündüz oluşuyordu, 24 saatte dönüyordu. Dünya kendi etrafında dönerken bir de güneşin etrafında dolanma hareketi yapıyor. Ama bu daha uzun bir sürede tamamlanıyor. Dünya güneşin etrafında bir tur attığı zaman tam 365 gün 6 saattir. Biz buna bir yıl, bir sene deriz. Bu dolanma hareketinden sonra mevsimler oluşur çocuklar. Çünkü dolanırken dünya bazen güneşe yaklaşır, bazen güneşten uzaklaşır. Güneşe yaklaştıkça böyle havalar ısınmaya başlar. Ona göre mevsimleri yaşarız. İşte ilkbahar, yaz gelir. Dünya güneşten uzaklaştıkça havalar soğumaya başlar. İşte sonbahar yaşarız, sonra daha da soğur, kışı yaşarız. Demek ki dünya güneşin etrafında bir tam turunu 365 gün 6 saatte tamamlıyor. Biz buna bir yıl diyoruz. Bunun sonucunda da mevsimlerimiz oluşuyor. Mevsimlerimiz sonbahar, kış, ilkbahar ve yaz. Sonbahar mevsiminde 3 tane ayımız var. Bu arada her mevsimde 3 tane ay var. Her mevsimde 3 ay var. Sonbahar mevsimimizin ayları Eylül, Ekim, Kasım. Kış mevsimimizin ayları Aralık, Ocak, Şubat. İlkbahar ayımız, ilkbahar mevsimimizin ayı Mart, Nisan, Mayıs ve yaz mevsimimizin ayı da Haziran, Temmuz ve Ağustos'tur çocuklar. Sonbaharda başlarız değil mi okula biz çocuklar? Eylül ayında başlarız okula. Bu aylar biter biter. Mayıs ayındayız. Şu anda ilkbaharın son ayındayız. Mayıs ayındayız. Mayıs'tan sonra ne olacak? Haziran gelecek. Biz ilkbahar mevsiminin Mayıs ayındayız. Çocuklar, ben Ağustos'ta doğdum. Bakalım Ağustos hangi mevsimin ayı? Ağustos yaz mevsiminin ayı. Yazın çok sıcak oluyor. Sizin de hangi ayda doğdunuz, hangi mevsimde doğduğunuzu kendiniz söylersiniz.
Bunlar da bizim mevsimlerimiz. Sonbaharda yapraklarımız dökülüyor, havalar soğuyor. Sonra kış geliyor sonbahardan sonra kar yağıyor, hava iyice soğuyor. Sonra doğa canlanıyor, ilkbahar geliyor, çiçekler açıyor, kuşlar ötüyor, havalar ısınmaya başlıyor ve ardından yaz mevsimi geliyor. Her taraf sıcacık, deniz mevsiminde insanlar denize giriyor ve bu şekilde bir yıl tamamlanıyor. Bir yıl 365 gün 6 saat, bir yıl 4 mevsim ve bir yılın içinde tam 12 tane ayımız vardır çocuklar. Şimdi çocuklar konuyu iyice anladığınıza göre bunlarla ilgili birazcık sorular çözelim. Problemlerle devam edelim çocuklar. Tahtada okuyalım problemimizi. Bir hafta 3 gün kaç gün eder? Bir hafta ve 3 gün var. Toplamında kaç gün eder? Çocuklar burada kilit kelime şu sondaki sözcük. Bakın burada size bir sürü şeyler verir ama ne istediğini en sonda belirtir. Kaç gün eder? Yani bir hafta, önce ben bir haftada kaç gün var onu bulacağım. Sonra bir de 3 günüm varmış. Ne yapacağım? Bunların hepsini toplayacağım. Hatırlıyorsanız bir hafta kaç gündü? 7 gündü. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Bir hafta 7 günse yazdım. Bu neydi? Bir haftaydı. Bir de burada neyim var? 3 günüm var. 3 gün de burada var. 7 gün. 3 gün daha kaç gün eder çocuklar? 10 gün eder. Demek ki bir hafta 3 gün kaç gün edermiş? 10 gün. Hemen ikinci problemimizi yapıştıralım. Beraber okuyalım. Yaz tatilinde 2 hafta 6 gün süren bir kampa katıldım. Kampımız kaç gün sürdü? Tekrar okuyalım. Yaz tatilimde 2 hafta 6 gün süren, bakın 2 hafta ve 6 gün. 2 hafta 6 gün süren bir kampa katıldım. Kampımız kaç gün sürdü? Yani bana kaç gün olduğunu soruyor. 2 haftam var. Bir de 6 günüm var. Bunların kaç gün olduğunu soruyor bana toplamda. Ne yapacağım çocuklar? Bir hafta 7 gündü, değil mi? Bir hafta 7 gündü. 2 hafta 2 tane 7 değil mi? 2 çarpı 7 ya da 7 artı 7 de yapabilirsiniz. 2 hafta kaç gün oldu?
14 gün oldu. 6 günde burada var. O zaman ne yaparım? 14 ile 6'yı toplarım. Kampımın kaç gün sürdüğünü bulurum. Yani 2 hafta 6 gün toplam kaç günmüş? 20 günmüş değil mi çocuklar? Diğer bir probleme baktığımızda okuyalım. Babam 2 günlük iş yolculuğuna çıktı. Babamın yolculuğu kaç saat sürdü? Tekrar okuyorum. Babam kaç günlük yolculuğa çıkmış? 2 gün yolculuğa çıkmış ve bana bunu saat olarak soruyor. Yani 2 gün kaç saattir? Çocuklar, bir gün kaç saatti? 24 saatti değil mi çocuklar? 2 gün kaç saat olur? Yani 2 tane 24 olur değil mi? Birinci gün 24 saat, ikinci günde 24 saat. 2 gün toplam 48 saat olur. Yani babamın iş yolculuğu 48 saatti. Şimdi diğer probleme bakalım. Dedem 2 yıl 4 ay, 2 yıl 4 ay askerlik yapmış. Dedem kaç ay askerlik yapmıştır? Hemen önemli olan kelimelerin altını çizdim. Dedem 2 yıl 4 ay askerlik yapmıştır. Dedem kaç ay askerlik yapmıştır? Benim bilmem gereken bir yıl kaç aydı? 12 aydı. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Benim tam 12 tane ayım var. 2 yıl yapmış ama bir yıl 12 aysa o zaman ikinci yılı da yapmalıyız, ikinci yılı da yazmalıyız. Ne oldu burası? 24 ay oldu. 12, 12 daha 24 ay oldu. Yani 2 yıl 24 ay olarak hesapladık 2 yılı. Ama devamı var. 2 yıl artı bir de 4 ay askerlik yapmış. Yani 2 yılı bitirmiş, üstüne 4 ay daha askerlik yapmış. O zaman ne olacak? 12 ile 12'yi topladım. 2 yılın kaç ay olduğunu buldum. 24 ay 2 yılım. Üstüne ne yapmam gerekiyor? 4'ü de eklemem gerekiyor. 2 yıl 24 ay sürdü. Bir de 4 ay daha yapmış askerlik. 4 4 daha 8. 2 indirdim. 28 ay askerlik yapmış dedem. Eskiden çok uzun askerlik yaparlarmış çocuklar.
Sorularımıza bir de analog saatlerde öncesi ve sonrası ile devam edelim. Ondan sonra dersimizi bitirelim. Çocuklar şu anda analog saatimize saat kaç? 10:00 değil mi? Akrebe bakıyorduk önce. 10 dakikam 12'de olunca 00. Altta diyor ki bana soru olarak. Şu anda saatim 10, evet. 1 saat sonrası kaçtır? 1 saat ne demekti? 60 dakikaydı. Yani yelkovan hop tur atacak. Tekrar buraya gelecek. O zaman akrep 1 saat ilerlemiş olacak. Yani 1 saat sonrası deyince saat bölümüne 1 yazıp 1 0 0 yazıp hani 1 saat bu şekilde gösterebiliriz. Toplayabilirsiniz. Ne olur? 1 saat sonra, şu anda saat 10 sa 1 saat sonra 11 olur değil mi? İsterseniz evinizde analog saat varsa onunla çalışarak da yapabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde toplayabilirsiniz. İsterseniz saatin üzerinde de çizebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi buraya bakalım. Önce saatimi okuyorum. Akrebim nerede? 1'de. Yelkovanım 12'nin üzerinde. O zaman bu bir tam saat. Yazıyorum. Saatim 01:00. Sorum da şöyle diyor. Yarım saat sonrası kaçtır? Yarım saat sonrası. 1 saat 60 dakikaydı. Hani yarım saat deyince pastanın yarısını düşünüyorduk analog saatte. Şöyle pastanın yarısını düşünüyorduk. 2'ye böldük. Rakamların arası 5'er dakikaydı. Bakalım 5, 10, 15, 20, 25, 30. O zaman yarım saat kaç dakika? 30 dakika. Bana diyor ki şu anda saatim 1. Yarım saat sonra kaç olur saatim? Yani 30 dakika sonrasını soruyor. Ne yaparım? Dakika olarak söylediği için dakika bölümüne 30 yazarım. Saat 1.30 olur. Yani buradaki yelkovanım 30 dakika ilerler. 5, 10, 15, 20, 25, 30 buraya gelir. Tabii ki akrep de birazcık 2'ye doğru yaklaşır. Yani biraz önce saatim 1'di. 30 dakika sonrası da 1.30 olur. Bu saatime bakalım çocuklar. Önce saatimi yazalım. Akrebe bakalım. Akrep 3 ile 4'ün arasında 3 kabul ediyorduk. 3. Yelkovan buçukta 5, 10, 15, 20, 25, 30. Saat şu anda 3.30 yani 3.30. Diyor ki bana yarım saat öncesi kaçtır?
Biraz önce sonrasını hesaplıyorduk. Sonrasını hesaplarken toplama işlemi yapıyorduk. Çünkü ileriye gittik sonrası için. Şimdi bana öncesi diyor. Öncesi demek geriye gitmek demek. Geriye gitmek demek çıkarmak demek. Bana yarım saat öncesi kaçtır diyorsa ben yarım saati bundan çıkarmalıyım. Yarım saat kaç dakikaydı çocuklar? 30 dakikaydı değil mi? 5, 10, 15, 20, 25, 30 dakika. O zaman saat 3.30 sa bundan 30 dakikayı çıkarmalıyım. 30'u çıkarıyorum. Saat 3.00. Şu anda 3.30 olan saatim yarım saat öncesinde kaçmış? 3'müş. Ve son saatimize bakalım çocuklar. Hemen akrebin konumuna bakıyorum. Akrep 11'e çok yaklaşmış ama değil. 11 olmamış henüz. O halde kaç diyeceğim ben? 10. Hemen yelkovanın konumuna bakalım. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. Şu anda saat 10.45, yani 11'e çeyrek var. Sorusunda ne diyor bana? 15 dakika öncesi kaçtır? Şu anda saatim 10.45. Analog saatimde saatim 10.45. 15 dakika öncesi dediğine göre öncesi demek geriye gitmek demek, çıkarmak demek. O halde ben 10.45'ten 15 dakikayı çıkaracağım. 15 dakikayı çıkaracağım. Dakika kısmından çıkaracağım ama. Ne yapıyorum? 15'i yazıyorum ve çıkarıyorum. 0, 3, burası da 10. Yani 15 dakika önce saatim 10.30'muş. 15 dakika geriye gideyim. Şu anda 45'te yelkovanım. 5, 10, 15 dakika geriye gittim. Bakın saatim gerçekten 10.30 oldu. Çocuklar, umarım dersi anlamışsınızdır. Bir sonraki derste görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.